Karadeniz hala durulmadı. Hiçbir güç, hiçbir önlem şiddetli yağışla gelen azgın suların önünde duramadı. Sel yine yıkıp geçti. Bu kez adres Zonguldak'ın Karapınar beldesiydi. Gece yarısı başladı yağmur. Sabah 5'e doğru kesildi. Gün daha yeni ağarıyordu. Yağmur tamamıyla dindi. Dindi ama geride işte bu görüntüler kaldı. Sokaklar nehir yatağı gibiydi. Gün ağardıkça selin ardında bıraktığı hasar daha da belirginleşti. Evler, iş yerleri çamur deryasıydı. Selin sürüklediği onlarca araç park edildiği yerden çok uzakta ağaçların, duvarların üzerindeydi. Aslında Karapınar'da hiçbir şey yerli yerinde değildi. Şimdi Karapınar'da dahil tüm Karadeniz yaralarını sarmaya çalışıyor. Selin ardında bıraktığı çamur deryasından kurtulmaya çalışıyor. Ve meteoroloji yine uyarıyor. Tüm Karadeniz'de bu gecede şiddetli yağış etkili olacak. Aman dikkat diyor. Yine sel gelebilir diyor.